Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, tabii her zaman olduğu gibi şimdi de en ucuz bizde. Ee, Türkiye'de daha ucuzu yok. Yeni kitap olarak bahsediyorum. İyi, çok iyi e, gibi kitaplarla e, kıyaslamayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha poşetinde bir kitap, e, iki e, kitap. E, kitabımızın ismi Bozkır'ın Uyanışı. Evet arkadaşlar, bu kitap Türkiye'de en ucuz bizde. Ee, videomun sonunda fiyatını açıklayacağım. Muadilleri yüz yüz elli T L arasındayken e, Latif kitapta e, en ucuz bizde, Türkiye'de yok daha ucuz arkadaşlar. E, bu kitabı okuyucusuna şimdiden iyi okumalar diliyorum. E, Latif Kitap nadir kitapta hizmet vermektedir. E, kitaplarımıza nadir kitaptan ulaşabilirsiniz Latif Kitap olarak. Evet, bu kitabımızın fiyatı seksen T L. Alıcısına hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma abone olursanız ve videolarımı paylaşırsanız sevinirim. Herkese iyi günler.